Bugün dört Ağustos Pazartesi ve haftanın ilk işlem günü. Sizler için özenle hazırladığımız Piyasalara Günaydın dediğimiz günlük programımız dokuz elli dokuza hoş geldiniz. Hemen belirtelim, bu program Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlandı ve tabii ki burada paylaşılanlar yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor. Şimdi e, gelin bültendeki önemli noktalara, piyasalardaki gelişmelere bir bakalım. Geçen cuma A B D'den gelen tarım dışı istihdam verisi, o epey konuşuldu değil mi? Beklentilerin altında kaldı.
Evet, evet, beklenti yüz altı bin kişiydi yanılmıyorsam. Açıklanan rakam sadece yetmiş üç bin oldu. Üstelik e, bir önceki ayın verisi de aşağı doğru revize edildi.
Hmm.
Bu durum e, piyasanın Amerikan Merkez Bankası yani Fed'e yönelik beklentilerini hemen değiştirdi diyebiliriz.
Nasıl bir değişiklik oldu orada? Faiz indirimi beklentisi mi arttı?
Aynen öyle. Eylül ayında bir faiz indirime gelme olasılığı piyasa beklentisi yüzde kırk beşlerden bir anda yüzde yetmişlere sıçradı. Bu bayağı keskin bir hareket aslında.
Peki bu beklenti değişikliğinin piyasalara somut yansıması nasıl oldu? İşte ons altın, dolar.
Tabii hemen etkisini gördük. Faiz indirimi beklentisi genelde doları zayıflatır. E, dolar endeksi de yaklaşık yüzde bir değer kaybetti. Buna karşılık hani güvenli liman olarak görülen ons altın orada fiyatlar yüzde ikiye yakın prim yaptı.
İlginç ama bu faiz indirimi beklentisine rağmen A B D borsaları Cuma'yı düşüşle kapatmış. yüzde ikilere varan düşüşler.
Evet, o biraz kafa karıştırıcı oldu sanki. Yani normalde faiz indirimi beklentisi borsaları destekler ama cuma öyle olmadı. Belki başka endişeler vardı. Asya tarafına baktığımızda da haftaya karışık bir başlangıç var. Mesela Japonya'da Nikkei endeksi yüzde bir virgül üç düşüşle kapanışa hazırlanıyor şu sıralar.
Peki yurt içine dönelim. Bugün bizim için en önemli veri sanırım saat onda gelecek değil mi? Temmuz ayı tüfe verisi.
Kesinlikle tüketici fiyat endeksi. Piyasanın genel aylık beklentisi yüzde iki virgül dört seviyesinde. Forinvest anketindeki medyan beklenti biraz daha düşük, yüzde iki virgül otuz beş.
Bu veri Borsa İstanbul için neden bu kadar önemli? Yani beklentilerin altında gelirse ne olur?
Şöyle, çünkü enflasyonun gidişatı hem Merkez Bankası'nın adımlarını hem de genel ekonomik iklimi çok etkiliyor. Eğer TÜFE diyelim ki beklentilerin belirgin altında, belki yüzde iki gibi bir rakam gelirse bu piyasada bir oh dedirtebilir.
Yani risk iştahını artırır diyorsunuz.
Evet, evet.
Risk iştahı artar ve Borsa İstanbul'da belki de T L bazında yeni zirveleri konuşmaya başlarız. Cuma günü İTO'nun İstanbul enflasyonu aylık yüzde iki virgül altmış iki gelmişti, onu da hatırlatalım. Bakalım TÜİK verisi nasıl bir tablo çizecek? Peki bist yüz endeksi için genel beklentiniz ne yönde? Yabancı ilgisi devam ediyor mu?
Evet, iyi bir noktaya değindiniz. Geçen hafta yabancı yatırımcıların hisse senedi alımlarının devam ettiğini gördük. Bu ilgi önemli bir destek unsuru. Bu yüzden hani endekste kısa vadeli geri çekilmeler olursa bunlar genelde alım fırsatı olarak değerlendiriliyor piyasada. Bugünkü TÜFE verisinin de yaratacağı havayla birlikte ben güne alıcılı bir başlangıç bekliyorum açıkçası.
Diğer verilere de hızlıca bir göz atalım isterseniz. A B D'de işsizlik oranı yüzde dört virgül iki gelmiş, beklentiye paralel.
Evet, imalat tarafındaysa iki farklı P M I verisi var. Biri iyi, diğeri kötü geldi. Üretim P M I kırk dokuz virgül sekiz ile beklentiden iyi ama İ S M imalat P M I kırk sekiz ile beklentinin altında. Biraz karışık sinyaller var orada.
Türkiye'de imalat P M I da zayıf gelmiş, kırk beş virgül dokuzla son dokuz ayın en düşüğü.
Maalesef o veri üretim tarafında bir miktar yavaşlamaya işaret ediyor olabilir. Bir de otomotiv satışları var. Temmuz'da yüz yedi bin adet olmuş.
Bugün ilerleyen saatlerde de veriler var sanırım.
Evet, saat on yedide A B D Haziran ayı fabrika satışları verisi var. Orada beklenti eksi yüzde dört nokta dokuz. Akşam on dokuzda da Rusya'nın Haziran ayı gayri safi yurt içi hasıla verisi gelecek.
Tamamdır. Şimdi isterseniz biraz da şirket haberlerine bakalım. Bültenimizde öne çıkanlar var. Medical Park'ta önemli bir gelişme olmuş.
Evet, ana ortaklardan Lightyear Healthcare elindeki yüzde on beşlik payı kurumsal yatırımcılara satmış, hisse başına fiyat üç yüz otuz beş T L.
Bu cuma kapanışına göre iskontolu bir fiyat değil mi?
Aynen, yüzde on iki nokta altılık bir iskonto var ama tabii büyük bir işlem, dokuz virgül altı milyar T L'nin üzerinde bir brüt hasılat elde edilmiş.
Efor Çay tarafında da hareketlilik var. Yeni bir şirket kurmuşlar.
Evet, Ofer İçecek ve Gıda Pazarlama adıyla yüz elli milyon T L sermayeli bir şirket. İlginç olan bir de Adıyaman'da maden arama ruhsatı için başvurmuşlar. Yani hem gıda hem madencilik.
Hmm, çeşitlendirme adımı gibi duruyor. Tümosan ne yapmış?
Tümosan, kayıtlı sermaye tavanını sekiz milyar T L'ye çıkarmış. Bu, gelecekteki potansiyel sermaye artırımları için bir limit belirleme aslında. Büyüme planlarının bir işareti olabilir.
Anladım. Başka neler var? Tuborg.
Tuborg, Beam Suntory Distribution ile bir distribütörlük anlaşması imzalamış. Gelecek Varlık Yönetimi de İş Bankası'nın tahsili gecikmiş alacaklarından bir kısmını dört yüz yirmi virgül altı milyon T L'lik bir portföyü satın almış.
Gen İlaç'ın Azerbaycan'daki yatırımı ile ilgili bir haber var sanırım.
Evet, oradaki bağlı ortaklığı Gen Kafkasya'nın sermayesini on beş virgül üç milyon Azerbaycan manatına yükseltmiş. Tek Art Turizm'de Odebank ile bir borç tasfiyesi protokolü imzalamış.
Escort Computer'da bir satış yapmış.
Evet, küçük bir pay satışı.
Bağlı ortaklığı Artiox'taki yüzde beş payını üç milyon T L'ye devretmiş.
Yurt dışından gelen bilanço haberleri de var. Teknoloji devleri Apple, Amazon.
Evet, Apple'ın ikinci çeyrek geliri yıllık yüzde on artışla doksan dört milyar dolar olmuş, hisse başına karı da yüzde on iki artmış, Amazon daha da güçlü gelmiş hatta. Geliri yıllık yüzde otuz beş artışla on sekiz virgül iki milyar dolar, hisse başına karı bir virgül altmış sekiz dolar. Bayağı iyi rakamlar.
Bir de MicroStrategy var. Bitcoin yatırımlarıyla bilinen.
Evet, onlar da ikinci çeyrekte on milyar dolar net kar açıklamışlar ve bilançolarında ortalama yetmiş üç bin dolar maliyetle yaklaşık altı yüz yirmi dokuz bin adet Bitcoin tuttuklarını belirtmişler. Ciddi bir miktar.
Evet, dokuz elli dokuzda bugünkü bültenin eee, öne çıkan başlıklarını ve detaylarını sizinle paylaştık. Piyasalara ve şirketlere dair önemli gelişmeler bunlardı. Harika bir gün ve tabii ki bol kazançlı bir hafta geçirmenizi diliyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.